Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz 100 TL değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1000 dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de Casehug'a bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer %20 bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? 10 dolar yüklerseniz 12 dolar, 100 dolar yüklerseniz 120 dolar ve 1000 dolar yüklerseniz de 1200 dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da 1 dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Casehug'da Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Casehug'da görmüş olduğunuz gibi totalde 25 tane item çekilişim var. Aslan kodumu kullanarak 2 dolardan 300 dolara kadar depozit yaptığınızda buradaki görmüş olduğunuz bütün item çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Ayrıca Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak depozit yaparsanız da buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de Casehug'a her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar buradaki bu Battle Cases'larla Joker modda kasa savaşları yapmak istiyorum. Geliyorum direkt Case Battle bölümüne, buradan direkt Joker modu seçiyorum ve geliyorum buradan aşağı doğru iniyorum Battle Cases'lara. Bloody ile başlayalım, ondan sonra Bike kasasına geçelim. Geliyorum Bloody'den 10 tane koyuyorum. Bike kasasından da 10 tane koyacağım. Bakalım bu kasalar bize güzel bir item katlatabilecek mi, ben de merak ediyorum. Ama ona 10 koyamıyoruz sanırım. Ona 9 koyabiliyor muyuz? O zaman 9'a 9 koyalım ya. Geliyorum bu kasa savaşını 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum tabii ki de. Haydi bakalım, tam 1000 dolarlık bir kasa savaşı. Bakalım buradan güzel bir item katlayabilecek miyiz? Haydi bakalım, ilk kasayla başlıyoruz. İlk kasayla başladık. İlk kasadan Royal item çektik. Çok güzel. Haydi bakalım, hem ben hem Nope çekti. Buradan Bayonet Ruby çekmemiz lazım. Çekemedik. Bayonet Ruby Nope'ye gitti. Bize de Karambit Crimson Web geldi. Olsun olsun. İlla ki biz de güzel itemlar çıkartırız diye düşünüyorum. Geliyoruz, şu anda 3. kasadayız. 3. kasadan AP Safari Mesh mi çektim? O ne ya? 1 dolarlık AWP geldi. Neyse geldik 4. kasaya. 4. kasayı da boş geçtik. 5. kasaya geliyoruz. Burayı da boş geçiyoruz. 6. kasaya geldik. Haydi 6. kasadan güzel bir item gelsin. Çok güzel. Bir tane daha royal item çektik. Artık buradan boş geçmeyelim. Buradan bir tane Bayonet Ruby alalım. Çok güzel. Gayet güzel, gayet tatlı oldu. Şu anda en öne biz geçtik. 7. kasadayız. 7. kasayı yine boş geçtik. 8. kasaya geliyoruz. Haydi 8'den de bir royal item gelmedi. 9. kasadayız. Son kasadayız bu Bloody kasasında. Buradan da bir tane daha royal item çekiyoruz. Çok güzel. Troll'e Nope de çekti. Umarım bana Bayonet Ruby onlara ucuz bir şey gelir derken En ucuz sanırım biz çektik. Şu an Nope en öne geçti. İşte bu çok kötü oldu ya. Bir anda var ya, kasa savaşı döndü. Nasıl oldu bilmiyorum. Aramızdaki fark çok değil. Umarım geçebiliriz. Umarım Nope'yi bırakmayız bu kasa savaşını. Totalde 12. kasadayız. Çok güzel. Bir tane buradan Omega eldiven çektik de Omega eldiven ucuzmuş ya. Şu an aramızda fazlasıyla bir fark var derken buradan da Royal Item çekiyoruz. Haydi Crimson Kimono gelsin. Haydi Crimson Kimono. Cool Mind geldi. 2338 dolar bizi öne geçirdi ama hala riskli bu kasa savaşı. Yani şu an hala dönebilir. Haydi bakalım, son 4 kasamız kaldı. Buradan Nope eldiven geldi, bana gelmedi. Haydi son 3 kasa. Bir tane daha Royal Item istiyorum. Yani gelmiyor, gelmiyor. Çok gergin gidiyor kasa şu anda. Aramızda çok bir fark yok. Hani her an geçebilir bizi Nope. Ne olur son kasadan geçmesin ya. Ne olur son kasadan geçmesin. Çok güzel, geçemedik. Kasa savaşını kazandık. Buradan 4000 dolar katladık. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Spear Mind eldiveni envanterimize bırakalım. Gerisini de satalım. Case Battle bölümüne geri gelelim. Şöyle bir bakıyorum, 1739 dolarlık bir bakiyemiz var. Bestsellers kasaları deneyelim. Geliyorum Kingdom'dan 5 koyuyorum. Arkana'dan da bir 5 koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşında 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım her zamanki gibi. Bakalım buradan güzel bir item katlayabilecek miyiz? Karşıma rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Haydi bakalım, ilk kasayla başladık. İlk kasadan en önde poker başladı. İkinci kasadayız. İkinci kasadan bir tane Shadow Daggers Gamma Doppler Phase 3 çektim. Yani şu an en önde poker var. Royal Item çekersek geçeriz de Royal Item çekemezsek şu an bir tık sıkıntı bizim için. Bakıyorum hala çekemiyoruz. Son kasaya geldik artık bu kasada. Haydi son kasadan bir Royal Item gelmedi. O zaman geliyoruz Arkana kasasına. İlk kasayla başlıyoruz. Güzel bir şey, poker çekti. Glock Fate çekti. İkinci kasadayız. İkinci kasadan yine güzel bir şey çıkartamadık. Üçüncü kasaya geçiyoruz. Haydi üçüncü kasadan bir Royal Item, çok güzelsin. Çok güzelsin, çok güzelsin. Bakalım bize comeback attırabilecek misin? Attıramadın. Kelebek Gamma Doppler Phase 1 geldi. Aramızdaki farkı bayağı azalttı ama öne geçemedik. Son kasadan geçer miyiz? Haydi bakalım. Son bir kasa, son bir umut. Glock Fate geldi. Çek geçtik mi? Dakada Royal Item geldi. Dak Dragon Lore çekerse kazanır. Çekemezse biz kazanırız. O çekti, o kazandı. Ben ne yaşadım ya? Harbiden ben ne yaşadım arkadaşlar? Neyse, satıyorum. O zaman gelelim yeni bir case battle yapalım. Geliyorum şöyle bir create battle dedim. Add cases dedim. Joker moda geliyorum. Buradan price'ı yükseltiyorum. Bir tane lab, bir tane Samu V3 kasasından koyuyorum. Geliyorum 4 kişi borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Karşıma da rastgele botları gönderdim. Ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Haydi bakalım, ilk kasadan White Lotus çektik. Çok güzel. 6424 dolar. Geliyoruz Isamu V3 kasasına. Buradan da Royal Item çektim. Arka arkaya iki tane yüksek ticket çektik. Umarım kelebek çekmez karşımız. Kelebeği ben çekiyorum. Çok güzel. 23.891 dolarlık kelebek Ruby çektim. Ve bu şekilde bu kasa savaşını kazandım. Ve karşıda bu arada Skeleton Doppler Ruby çekti. Onu da envanterimize koyduk böylelikle. Bakalım buradan 4123 dolar katladık. Talon Safir geldi. Onu envanterime koyuyorum. O zaman gelelim biraz da kendi kasamızdan açalım artık. Geliyorum aslan kasasını açmak istiyorum. Şöyle bir geleceğim, 5 tane açarak başlayacağım. Yavaş modda açıyorum.
Kendi kasamızdan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Çıkartamadık. Ama 46 dolar geldi. Güzel. Satıyorum. Bir kere daha denemek istiyorum. Haydi bakalım bu sefer güzel bir şey gelecek mi? Şöyle bir royal item gelse çok güzel olur ama gelmedi. 23 dolar geldi. Satıyorum. Son bir dörtlü hızlı açacağım bunu da sonra bırakacağım. Daha da fazla zorlamak istemiyorum. İkili açabiliyoruz bir tane daha. O zaman ikilimizi de deneyelim arkadaşlar. Niye denemeyelim ki? Buradan da gelmedi. O zaman son olarak free case'lerimi açmak istiyorum. Casehug'da level atladıkça gelip buradaki free case'lerinizi günde bir kere açabiliyorsunuz. Şimdi buradan bir tane 1270 dolarlık AK-47 Case Hardened geldi. Envantere koydum. Yana geliyorum. Buradan 57 dolar geldi Legend kasasından. Bunu satıyorum. Geliyorum My Type kasasına. Bunu da açıyorum. Buradan bir tane God Knife Marble Fade geldi. Son kasamız Immortal kasası. Bunu yavaş açacağım. Neler geçtiğini şöyle bir hep beraber görelim istiyorum. Buradan ne geliyor? Kelebek Fade gelse kafayı yerdim. Gelmedi. Buradan da 652 dolarlık AK-47 Monster geldi. Son olarak envanterime bakıyorum. Totalde 8541 dolar katladığımız harika bir video oldu. O zaman şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Oğuzhan Dik oluyor. Kendisini tebrik ediyorum. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.